Ertuğrul Özkök, cenazemi kiliseden kaldırın. Bakın bu adam Müslümandır. Ben Müslümanım diyor. Peki siz hiç Müslüman duydunuz mu cenazesinin kiliseden kalkmasını isteyen? Burada ciddi problem var. Müslüman ama Müslümanlıkla alakalı bilgi eksikliği olan bir Müslüman demektir. Ertuğrul Özkök internet üzerinden bir blogger'a verdiği röportajda çarpıcı açıklamalarda bulundu. Bakalım ne kadar çarpılmış. yirmi yıl boyunca <laughs> Sübhanallah. yirmi yıl boyunca Hürriyet Gazetesi'nin genel yayın yönetmenliğini yapan ve Doğan Holding yönetim kurulu üyesi olan gazeteci Ertuğrul Özkök, Oyalamaca isimli blogger'ın kendisiyle gerçekleştirdiği söyleşide çarpıcı açıklamalar yaptı. Aylar önce gördüğüm ve köşeye kaydettiğim bir haber sırası geldi. Şimdi okuyorum. Cenazem kiliseden kaldırılsın. Röportaj veriyor şimdi blogger'a. Hiç kendi cenazenizi hayal ettiniz mi? İnsanlar nasıl giyinmiş mesela? Hava nasıl bir hava? Sorusuna ilginç bir cevap veren Özkök şunları söyledi. Şimdi karşı taraftaki soruyor. Hayal ettin mi diyor cenazene? Nasıl bir durum acaba diyor. İnsanların durumu nasıl, giyimi nasıl, hava nasıl, yağmur var mı falan. Şimdi o da başlıyor. Ettim. Ettim be. <clears throat> Bir tek şey istiyorum. Karıma da söyledim. Birincisi kilisede yapılmasını istiyorum. Nereden buldun sen bu fetvayı? Ya şu kadar sene geçmiş. bin dört yüz yıl geçmiş. İslamiyet ilk geldiği zamandan bu yana. Bir tane Müslüman duydun mu sen? Ben cenazemin kiliseden kaldırılmasını istiyorum. Müslümanların cenazesi alamet olarak camiden kaldırılır. Caminin dışında hiçbir yerden Müslüman cenazesi kalkmaz. Kilise nereden çıktı ya? Ertuğrul abi yapma Allah aşkına ya. Birincisi kilisede yapılmasını istiyorum. Camideki cenaze geleneğini beğenmiyorum. Buyur buradan yak. Ne, ne var camide cenaze geleneği? Müslümanlar ikindi namazına gider. Vefat etmiş olan, yakınları olan kişiler namaza girerler. İkindiyi beraberce kılarlar. Camiden beraberce çıkarlar. Sonra cenaze safı oluştururlar. Peşinden İmam Efendi oradan sorar. Nasıl bilirdiniz? Tanıyanlar iyi ise derler ki iyi bilirdik. Peşinden helallik ister. Sonra cenaze namazı kılarlar. Ne var bunda? Burada ne kötülük var? Ha kilisede efendim bizim camide imam ekmek vermiyormuş, su vermiyormuş ama kilisede İsa'nın eti diye ekmek veriyorlar. İsa'nın kanı diye şarap veriyorlar. Kilisede ikram var diyor. Camilerde, imamlarda ikram yok diyor. Bundan dolayı camilerdeki cenaze geleneği pek beğenmiyorum diyor. İslamiyet'te Muhammed Aleyhisselam'dan beri cenazeler bu şekilde defnedilir. Ve değişmeyecek. Kıyamete kadar da böyle gidecek. Nasıl beğenmezsin?
Hiç estetik gelmiyor bana. Kibar bir kelime. Estetik değil. Ce- cenaze namazındaki estetiklik ve ahenk dünyadaki hiçbir batıl dinde yoktur. Yüzlerce insan sıraya girmiş. İmamın komutlarıyla aynı anda hareket ediyorlar. Aynı dualar okuyorlar. Bundan daha estetik bir hareket gördün mü sen? Ama sana göre estetiklik, kadınlarla erkeklerin yan yana gelip bir putun karşısında kriz çıkartmaları ve ona secde etmeleri ise bu estetiklik değil. Bir gösteriş, bir putperestliktir bu. Havası cıvası boldur ama bu tevhide aykırıdır. Bu vahdete aykırıdır. Papa neyi yasakladı kardinallerine ve papazlarına? Neyi yasakladı? Sakın ola Müslümanların cemaatle kıldıkları namazları izlemeyin. Niye cemaatle kıldığımız namazlara problemliler? Çünkü etkilenirsiniz. Aynı anda bir komutla beraber binlerce insan rüküye gidiyor. Bir komutla binlerce insan secdeye gidiyor. Ve bunu izleyen bir adam hangi dine mensup olursa olsun etkileniyor. Bundan dolayı bunların başındaki adam ne diyor? İzlemeyin. Başka şeylerini izleyin. Bir, haccı izlemeyin diyor. İki, cemaatle namazını izlemeyin diyor. Allah'a inanıyorum. Bak Müslüman olduğunu söylüyor şimdi. Allah'a inanıyorum. Müslümanım. Ama Müslümanlığın kendi içinde diğer dinleri de barındırdığını biliyorum. Diğer dinleri barındırıyor mu? Bu kitap kendinden önceki dinleri lağvetmek için gelmiştir. Yahudilik, Zebur, Hristiyanlık, Müslümanlık. Hak dinlerdi peygamberinin bulunduğu dönemde. Peygamberleri vefat etti. Kur'an'ın deyimiyle az bir dünya karşılığı ayetleri değiştirdiler ve tahrif ettiler. Sonra Allah Teala ne yaptı? Başka bir peygamber gönderdi, başka bir kitap gönderdi. Önceki kitabı lağvetti. Önceki dini lağvetti. En son ne geldi? Bu din geldi. İslam geldi. İslam da kendinden önceki dinleri lağvetti. Her kim İslam'dan başka bir din ararsa bu ondan asla kabul edilmeyecektir. Bu kitap söylüyor. Asla kabul edilmeyecektir. Ayet devam ediyor. Onlar ahirette en büyük hüsrana uğrayanlardan olacaklardır. Kim onlar? Hristiyanlık da bir din, Yahudilik de bir din. Hristiyan da olsan cennettesin diyen kim varsa, İslam'ın dışında hangi şeriata inanan kim varsa en büyük hüsrana onlar uğrayacaklar. Neden? Çünkü ben cennete gideceğimi düşünüyorum diyor adam. Hristiyanlara gidin sorun, nereye gideceksin sen? Ben cennetliyim der. Yahudi'ye sorun, boyuna Müslümanları kesiyor. Nereye gideceksin sen? Biz cennetliyiz der. Ama Kur'an diyor ki bunlar kafirdir. Yahudiler ve Hristiyanlar kafirdir diyor Kur'an. Nasıl olacak bu iş?
Dolayısıyla bu söz batıldır. Kendi içinde diğer dinleri barındırmaz. İslam tek dindir. Adem Aleyhisselam'dan Muhammed Aleyhisselam'a gelinceye kadar. Ve son kurallar bütününü bu kitapta yazmıştır. Tabi olmamızı farz kıldığı peygamber de detaylandırmıştır. Allah'ın selamı onun üstüne olsun. Müslümanlar gidip kilisede namaz da kılabiliyor neticede. Bu yanlış bir bilgi. Bak, Müslümanlar gidip kilisede namaz da kılabiliyor neticede. Bu bilgi uydurma. Neden? İslamiyet'te kilisede namaz kılmak tahrimen mekruhtur. Necis bir yerde namaz kılmak gibidir. Ancak dışarıda her taraf necis olursa ve başka namaz kılacak yer bulunmazsa kilisede namaz kılınabilir. Neden bu böyledir? Çünkü kiliseler resimlerin ve putların olduğu yerlerdir. Putun olduğu yerde namaz olur mu? Olmaz. İslamiyet'te kabrin içinde olduğu yerde namaz kılmak mekruhtur. Kabir var, bir Allah dostu. Mescidin içine Allah dostunun kabrini yapmışlar. Onun ona doğru secde ederken namaz kılmak mekruhtur. Arkanı vereceksin türbeye. Yüzün kıblede olacak. Bu bile bir Allah dostu, bir peygamber bile olsa caiz değil. Gittiğin yerse bir cami değil. Bir peygamberin türbesinin olduğu bir yer değil. Resmen İsa Allah'tır ve Allah'ın oğludur denilen bir yer. Ve sen diyorsun ki kilisede namaz kılınabiliyor. Dolayısıyla benim cenazem de bir kiliseden kaldırılabilir diye düşünüyorum. Diye düşünüyorum yani bence, bana göre. Güzel bir kilisede ve oturma düzeni içinde. Ee, kilisedeki hacı, camilerdeki hacılar. Camilerimizde şimdi bir hacılar grubu var. Her camide otuz kırk tane hacı grubu ca- caminin arkasında sandalyeye otururlar. Sandalyeleri özeldir. Hepsinin üstünde hacının ismi yazar. O camide o sandalye isminin üstüne başka birisi oturamaz. Sandalyeyi çekiyor, üstüne oturuyor. Ve namazını sandalyede kılıyor. İslamiyet'te sandalyede namaz kılmak caiz değildir. Bir, dizüstü oturacaksın. Dizlerini kıramıyor musun? Ayaklarını kıbleye doğru uzatarak oturacaksın. İkinci madde bu. Ayaklar kıbleye doğru uzatılacak. Onu da mı yapamıyorsun? Ancak o zaman sandalyeye oturabilirsin. Ama sen bu iki şıkkı denemeden direkt olarak kolay yolu tercih ediyorsun ve sandalyeye oturuyorsun. Oturma düzeni içinde arkadaşlarımın da kravatlarını takarak burada bize giydirmiş Ertuğrul Bey. Müslümanlar camiye giderken kravat takmazlar büyük çoğunluğu. Bizim gibi sıradan giyer, giyinirler. Kiliseye gidenler arkadaşlarım diyor benim cenazeme geldiği zaman diyor Amerikan filmlerinden etkilenmiş belli ki. Ne yapıyorlar onlar? Hepsi kravatla takım elbiseler eşliğinde kadınlar erkekler yan yana. Kilisede oturuyorlar. Düzgün bir oturma şekli eşliğinde. Ve oradan birileri bu adamı methediyor. Şöyle şöyle gezdik onunla biz. Şöyle iyiliği vardı, şöyle işler yaptı. Methedilmek istiyor. Öldükten sonra methedilsen ne olur be kardeşim ya?
Güzel bir oturma düzeni içinde arkadaşlarımın da kravatlarını takarak şık bir şekilde yer almalarını ve hakkımda güzel şeyler söylemelerini umuyorum. Ertuğrul şöyleydi, bir yazı yazmıştı, çok etkilenmiştim falan. Öldün oğlum, öldün ya. Hesap vereceksin. Seni övse ne olur, senden metiyelerle bahsetse ne olur, işin bitti. Hesap vakti geldi. Bu nasıl bir fantezidir ya? Kiliseden kalksın cenazem. Olur mu böyle bir şey? Eğer Müslümansan Ertuğrul Bey, Müslüman isen asla ve kat'a caminin dışında herhangi bir yerden cenazen kalkamaz. Kalkarsa bu küfür alametidir. Eğer bu akidesinden dönmemişse Allah Teala hidayet versin. Kurtarsın. Bir an evvel bu fikirden kurtarsın inşallah.